Merhaba arkadaşlar, bugün çim saha maçında karşınızdayız. Bu videoda Hakan Temel bizlerle. Hakan, cezan da bitti. Halısaha maçlarında da bizde olacaksın artık.
Aynen kardeşim. İnşallah kardeşim benim, Allah'ın izniyle.
Arkadaşlar bu videoda Hakan'ın dönüşünün şerefine kamera Hakan'da, orta sahada, büyük sahada, büyük bir çim sahada. Şöyle bir bakın. Hakan orta sahada kamerayı takacak ve sizlere güzel bir video çıkartmaya çalışacak. Hadi videoya geçelim.
İnşallah.
Oğlum görmeden kurtardım lan Ali vur.
Vur Ali.
Ya çok bak öyle benden de iyi kaleci olurmuş ha.
Bas.
Ayağım kaleyi kaplıyor lan şaka maka.
Top çok kötü lan.
Ya ver.
Dur dur dur, Reşo Reşo Reşo.
Harbiden çok kötü dayı.
Bak bir şey söyleyeyim sana.
Ayhan.
Bak sen bana gol at. Bir paket parlament.
Tamam.
Attı.
Bu teklifi yapmayacak. Ah.
Dayı bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Dur dur, Ali vuruyor Ali.
Gerçekten çok kötü. Gerçekten top çok kötü.
Topunu getir. Oğlum eli topunu getir.
Ali yapıştır. Of. Ali ne diyorsun ya? Ne diyorsun Ali?
Abicim.
Ayhan.
Reşo atacan mı?
Bunu oğlum için çık.
Dekler Reşo.
Oğlunu ne kadar seviyor?
Bu kadar.
<laughs> Dışarı attı topu.
Vallahi bizim arabayı oraya park ettik abi.
Bu ne lan?
Dur bir dakika. Apo. Apo bura nere biliyor musun? Torreira vurmuştu ya.
Aynen.
Torreira vurmuştu ya buradan. Hakan sen çok kötüsün ya.
Çok kötüyüm ya. Başlıyoruz abi. Al abi. Ahmet'im. Muhsin lan. Bir daha geldi. Geldi. Evet oğlum. Evet oğlum. Abi bir daha alırım. Bir daha alırım. Ömer rahat. Evet. Evet. Muhsin çek içeri oğlum. Muhsin'im. Muhsin. Tamam gelsin gelsin, sakin sakin sakin. Hayan bir daha Hayan. Ömer abi gel gel. Gel abi gel gel. Evet oğlum. Evet Muhsin bir daha. İyi gol. Abi penaltı abi.
Bravo kale. Evet, evet. Bir daha, bir daha, bir daha. Sakin Muhsin, git. Git Muhsin, git Muhsin, git Muhsin. Evet oğlum. Evet oğlum. Evet. Evet. Gel aslanım gel. Tamam, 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 tamam. Özür beyler. Muhsin.
Bravo beyler. Bravo, iyi savunma. Bravo beyler, iyi savunma.
Hey. Ömer.
Tamam, ora bende de.
Hazırla. Hazırla. Özür dilerim ha.
Harika kontrol.
Apoş.
Çok açıldı, çok.
Muhsin. Hey, hey, Muhsin. Muhsin. Bravo. Bir tane daha, bir tane daha yap bakayım. Yap bakayım, yap, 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 yap. Bir daha Ömer, Ömer bir daha. Lan hadi lan. Hazırla lan Ayhan. Yanındayım ha. Yanındayım ha.
Ya hadi ya. Sakin, sakin.
Ayhan gel Ali.
Tamam, ora bende. Tamam. Tamam.
Apoş.
Muhsin. Alırım, hazırla lan. Çok iyi gol. Aferin Aslan. Hazırla. Ananı satayım ya. Reşom sakin ha.
Özgür ortaları mıydı?
Adamlar iki kişi oynuyor bende. Ben birine gidince birine atıyorlar. Orası boş kalıyor işte. Ortada tek kalıyorum ben.
Abi yanında birini çağır, iki orta saha yapın. 4 kişilerde oynuyor. Reşo'yla birlikte. Reşo hiç geri gelmiyor çok şükür.
Pikniğe gelmiş gibiyim ha. Hiç top da gelmiyor. Piknik yapıyorum ben.
Terlemiyor da.
<laughs>
Ay. Ay mı? Gel buraya sen.
Evet Hasan'ım. Evet. Ahmet. Hazırla. Evet. Evet Ahmet.
İyi orta, iyi. İyi orta. Lan iyi orta lan.
Ali, Ali, Ali.
Bro beyler.
Oh. Vuracağım mı? O.
Top gitti lan.
Apoş, Apoş, Apoş. Evet.
Muhsin bir daha alayım. Alim çok boş daha. Ya.
Şu tarafa.
Ama
Olur olur. Ya çok kötü.
Muhsin.
Harikasın be.
Ali.
Gülüm teleşo. Sen orta oğlum kaleye vuran.
Bekle. Bekle. Bekle geldim. Bekle geldim. Geldim.
Devam et abi.
Evet Muhsin.
Dön vur. Vur.
Evet Muhsin.
İyi top. İyi kes. Dışarı. Ali Ali Ali.
Aferin Ali.
Bir daha.
Evet aslanım geldi. Aferin. Evet. Hazırla. Gel. Ömer. Aferin Ömer. Ayhan seri abim.
İyi orta, iyi orta. Gel. Gel işte.
Atla atla.
Ali.
Ay, Musi, Musi. Aa. Evet, yok abi, sıkıntı yok, ayağım kaydı sen vurunca.
Ayağınıza sağlık beyler. Arkadaşlar maçı kazandık. Hakan'a da dönüş maçı oldu. İlk kez çim sahada Anatolia olarak sahadaydık. Çim sahada içeriklerin devam etmesini istiyorsanız bu videoya 5000 like gelirse haftaya yine çim sahada oynayacağız. Hype atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.